Arkadaşlar oto halısıdır. Çelik taban oto döşeme halısı, baklavalı, çizgili ve şöyle yivli dediğimiz malzeme vardır. Şöyle bakabilirsiniz. Bu altı plastiktir. Çelik tabanlı oto döşeme halıları. Farklı kalitede. Biz bunları Avrupa'dan ithal ederiz. Toptan satışını yaparız Türkiye geneli. Oto döşemecilere veririz. Genelde fiyatlarımız uygundur. Bizi tanıyanlar bizimle sürekli çalışırlar. Dönem dönem perakendeden arıyorlar. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çok tercih etmiyoruz ama arayana da hayır demiyoruz arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. Şöyle bakabilirsiniz. Umarım yardımcı olmuşuzdur. Ceyto Yapı sıfır iki yüz on iki altı yüz otuz yirmi elli numaramız. Bilgi alabilirsiniz, stok sorabilirsiniz.